4 Haziran'da gerçekleştirilen liselere geçiş sistemi sınav sonuçları açıklandı. Türkiye genelinde 562 öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan aldı. LGS sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte PEMA Koleji'nde bu yılda gelenek bozulmadı. PEMA 5 LGS birincisi çıkartarak büyük bir gurur yaşadı.
Kurulduğu günden beri tüm Türkiye'nin dikkatlerini üzerine çeken PEMA Koleji, büyük başarılarına bir yenisini daha ekledi.
Okul müdürü Hatice Ünde bütün sorulara doğru cevap veren öğrencilerini kutladı ve ekledi.
Bayrağı teslim aldınız, bir sonraki yıllara teslim edeceksiniz. Ümit ediyorum ki bu başarımızın devamını YKS'de de taçlandırarak çifte gurur yaşayacağız. Gönülden o arkadaşlarımızı, gelecek olan arkadaşlarımızı da şimdiden kutluyor. Sizlere yolunuz, bahtınız açık olsun diyorum.
Sınavda birinci olan öğrenciler de başarının sırlarını ve hedeflerini paylaştı.
500 tam puan yaptım, birinci oldum. Mutluyum. Düzenli çalıştım, motivasyonu bozmadan çalıştım. İleride bilgisayar mühendisi olmayı hedefliyorum.
Çalışma sürecinde zorlandığım zamanlar oldu, denemelerimde zorlandığım zamanlar oldu. Ama buna rağmen pes etmedim. Hatta gerekirse denemelerim kötü geçtiği zamanlarda kitap okuyordum. Kitap okumayı hiç bırakmadım.
Yıl içinde 3 kere full yapmıştım. LGS 4. oldu. Kendinizi tanıyın yani. Kendilerini çok iyi tanımaları lazım. Nasıl çalışacakları hakkında, ağır bir tempoda mı, hafif bir tempoda mı gidecekleri hakkında kendilerini iyi bilmeliler.
500 tam puan aldım. Öyle yani burada okuyorum 8 senedir birinci sınıftan beri. Lisede de buraya devam etmeyi düşünüyorum. Çok emek verdim. Arada umutsuzluklara düştüm. Evet, annemler, babam bana çok yardımcı oldular. Öğretmenlerim. Hepsi çok yardımcı oldular bana. Çok fazla stres yapmadım. Hatta hiç yapmadım neredeyse. Stresli olmamanız <laughs> lazım, onu söyleyebilirim.
500 tam puan yaptım ve Türkiye birincisi oldum. Bu başarımda bana ailem de çok destekçi oldu ve okulumuz da. İlerideki hedefim yazılım mühendisliği veya tıp olabilir.
LGS birincilerinin aileleri de büyük bir sevinç yaşadı.
Kendisi çalıştı, biz destek olduk, öğretmenleri destek oldu. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Çok mutluyuz, gururluyuz. İnşallah vatana millete hayırlı bir evlat olarak yetişir.
Yani şu an çok mutluyuz. Çok gurur verici bir gün yaşıyoruz. Oğluma bize bu gururu yaşattığı için çok çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok gurur verici bir duygu. Çok heyecanlıyız bu arada. İnşallah gelecek yıllarda iyi bir meslek sahibi olurlar. Vatana, millete hayırlı evlatlar olurlar.
Çok emek verdi. Yüreği güzel.
Kendisi güzel. Evladımın yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Sadece kızımızın değil, bütün öğrenciler bizlerin geleceği.
Sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav sonuçları meb.gov.tr adresinden sorgulanabiliyor. Ortaöğretime geçiş tercih ve yerleştirme kılavuzu 26 Haziran'da yayımlanacak. Adaylar tercihlerini 3-19 Temmuz'da yapabilecek.